Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğim iki tane oyuncağı tanıtacağım. Bir tanesini babaannem, bir tanesini babam aldı. Onları da söyleyeceğim, merak etmeyin. Ben de bunları gösterirken like atıp abone olmayı unutmayın. İlk başta peluşumuz. Bunu babam aldı. Çok seviyorum. Şuna bakın tontişliğine. Tontişliğine tontişliğine. Çok tatlış. Aa, benim babam bir tane de oyuncak aldı, onu da göstereceğim, merak etmeyin. Şunun tontişliğine bakın ya, ne kadar güzel. Bu sizde olsa çok mutlu olmaz mısınız? Bence olursunuz. Ve babaannemin aldığı şuna bakın. Bu benim en büyük arabam. Lastikleri koskocaman bir şey bu. Bu arada kesin ilk defa, bazıları ilk defa yüzümü görmüş olabilir. Yani bu arabanın içine bazı şeyler sığabilir. İçine bakın. Şöyle. Görüyor musunuz da bilmiyorum. Ve babamın aldığı daha göstereceğim şimdi. Biraz çıtırtılar çıkıyor. Hatta babamın al, aldığı oyuncaklar bir tane daha var. Onları arabalar onlar. Ve su tabancası. Telefonu sıkmaktan biraz korkuyorum. İçinde su kalmış olabilir. Islanır, bozulur. Bak. İşte biraz su var ama yani çalışmıyor. Çünkü içinde su yok. Su koyun böyle. Bu nasıl sıkılıyor? Hayır. Hayır. Ve son olarak üç arabamız. dört tane şeyimi gösterdim. üç araba oldu. yedi. Neyse. Zaten videonun başında yazıyor yedi dört tane şeyimi kaydettim. Bunları bu arada saymıyorum. Sorun şu ki hadi bunları da saysam hiçbir şey olmayacak. Çünkü bunlar orada üstünde araba. O yüzden orada şey yazıyor. Zaten gördüğünüz gibi videonun başlığı dört tane peluşumu tanıtıyorum. Ve bu birinci arabam. Bu en eski arabalarımdan biri. Bu altı yedi yaşındayken vardı. Yani üç dört yıl önce falan, beş yıl falan. Bakın. Güzel. dokuz yüz on dört yazıyor. Acaba otuz bir yazsa ne olurdu? Ve bu da ikinci arabam. Bu yine, bu yine. Bu iki bin yirmi beşte kaldık. Bu arada iki bin yirmi beş yılımız kutlu olsun. iki bin yirmi beşte eskileşiyor yavaştan. Bu da ikinci arabam. Turuncu. Bir de şöyle şey var. Bakın şu gibi. Dokundum şu an oraya. Mükemmel. Camları bile çok iyi, camları. Ve işte son olarak üçüncü arabamız bu. Bu en sevdiğim arabalardan biri. Tabii bundan sonra.
Bakın. Yani buranın orada kartal gibi bir şey var. Beşiktaşlar like atın. Beş kartal var. Ama yani şuraların hepsi bak, bunda siyah, bunda beyaz. Bunları birleştir Beşiktaş. Bunda da mavi var. En değişiği bu galiba. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Onu baştan söyleyeyim. Bunları yaptıysanız, yaptıysanız bay bay.